Elif, hemen konuşmamız gerek.
Konuşalım da ne konuşacağız ki?
Annemler burada. Çok vaktim yok benim.
Ne konuşacağız biliyor musun? Senin hamilelik yalanını.
Ne diyorsun sen? Ne saçmalıyorsun?
Bence çok iyi anladın Elif. Sahilde buluşalım.
Anne. Benim çıkmam lazım.
Nereye kızım bu saatte?
Ee, bir arkadaşım var ya benim, Aylin. O arada da morali bozukmuş galiba. Erkek arkadaşıyla kavga etmiş, ağlıyordu kız. Gitmem lazım yanına.
Tamam ama geç kalma.
Tamam.
Bana bak Perihan. Nerede bunun kocası?
Ben de anlamadım vallahi. Biz buradayız diye gelmiyor herhalde.
Nasıl evliliktir ben hiçbir şey anlamadım.
Ben de anlamadım Ekrem. Göreceğiz bakalım.
Ben Can'ın bugün itibariyle resmi nikahlı eşiyim. Can'ın sorumluluğunda olan bir bebeğe bakmak, onu güvende tutmak, yanımıza almak bizim hakkımız.
Can. Can hadi kalk, ben geldim.
Be, bez?
Aldım aldım, hallettim.
Ha. Oh, çok şükür. Oğlum uyandın mı sen? Gel bakalım.
Hadi Elif bekliyordur seni.
Ayşegül siz ne yaptınız? Nereye gittiniz? Ne söyledi sana Murat?
Hadi Can, hadi.
Kızım senin ne işin var sokakta bu saatte ya? Hı? Çocuklu, çoluklu çocuklu kadın.
Tamam Can, tamam hadi. Hadi Can. Gel teyzeciğim sen. Gel. Gel teyzeciğim.
Ne bu haller Murat? Niye insan gibi bir kahve içmeye falan gitmedik? Ha, biri görse yanlış anlayacak.
Çünkü oralarda birisi duyacak olursa her şey daha da yanlış anlaşılabilir.
Ne demeye çalışıyorsun?
Şunu demeye çalışıyorum Elif. Hamile olmadığını biliyorum.
Ya ne diyorsun sen ya?
Biliyorum diyorum Elif. Daha fazla rol yapmana gerek yok.
Bence sen ne dediğini bilmiyorsun.
Seni Mediha teyzeye söylerken duydum. O gün annenler geldiğinde ben kapıdaydım. Her şeyi duydum Elif.
Peki benden ne istiyorsun?
Can'ı Ayşegül'den ve bebekten uzak tutmanı istiyorum.
Ne?
E duydun işte Elif. Bebeği tamamen Ayşegül'e bırakın. Can'ı uzaklaştır. Can Tekin'e bir sınır çizilmesi gerekiyor artık. Can'ın bebek bahanesiyle daha fazla Ayşegül'ün etrafında dolaşmasını istemiyorum.
Ben de istemiyorum. Ama ben daha fazla ne yapabilirim ki?
Orasını artık sen düşün Elif. Ha bu arada yarın son bir kez Can'ı alıp Ayşegül'e gelmenizi istiyorum.
O niye?
E çünkü orada olması gerekiyor da ondan. Her şeyi soracak mısın Elif?
Ya Murat sen benimle ne biçim konuşuyorsun?
Sinirlenme Elif. Bebeğe zararlı biliyorsun.
Sen benden tam olarak ne istiyorsun? Hem Ayşegül'le bebekten uzak durun diyorsun. Hem de yarın Ayşegül'de olun diyorsun. Derdin ne senin?
Derdim gelince anlarsın. Sen Can'ı Ayşegül'e getir yeter. Zaten sonrasında Can da Ayşegül'den uzak durmak isteyecektir.
İyi tamam. Bitti mi?
Bitti.
Biz sen eksiktin Murat Soykan. Biz sen eksiktin. Bana bir şantaj yapmadığın kalmıştı. Ben nasıl çıkacağım bu işin içinden ya?